Var. Büyük bir Konzum. Ee, yani burada tabii taksi e, tutmaktansa yani araba kiralamak her zaman daha ucuza geliyor. Bakın, burada gördüğünüz gibi halk plajı var. Aha, charterlar bakın geri dönüyor marinaya. Bugün cuma. Erkenden gidip yakıtı makıtı halledecekler muhtemelen. Şurada çok güzel bir dalış okulu var arkadaşlar. Öyle gördüğünüz gibi. Ha, tarihi. Bizim Alanya'dakine benziyor ha. Değil mi? Dolphin Dive gibi. Vay vay vay.
Belki adamı vardır, bilmiyoruz.
Bakın arkadaşlar. Ve köprümüz bu. Arka taraf Dubrovnik'in daha ucuz olan yerleri. Böyle sitelerden oluşuyor. Bu taraflar tabii daha pahalı, daha turistik yerler. Ve önümüzde de Konzum.